Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yeni bölümleriyle bizleri ekranlara kilitlemeyi başaran Kızılcık Şerbeti'nde bakalım önümüzdeki hafta ne olacak? Biliyorsunuz arkadaşlar, bu arada yılbaşı tatili olma ihtimali var. Önümüzdeki haftaki bölüm yayınlanmayabilir. Yani bunu da buradan belirtmek istiyorum. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Peki arkadaşlar, yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Rüzgar ve Pembe arasında yaşananlar adeta bizleri ekranlara kilitleyecek diyebiliriz. Rüzgar ve Pembe anlaşmasında büyük bir ihtimalle çift evlenebilirler. Tabii ki de bu duruma Fatih'in olayı çok farklı koyuyor diyebiliriz. Aralarında Pembe ile olaylar çıkan Fatih hemen Doğa ile evlenmeye kalkıyor. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Pembe'nin ise Doğa'ya karşı tavırları adeta bizleri ekranlara kilitleyecek diyebiliriz. Kimler Kızılcık Şerbeti dizisi hiç bitmesin, önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti analiz videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.